Sevgili günlük, hiç uzatmadan günün haberiyle başlıyorum. Okulun tanıtım videosunu yapma görevini aldım. Bandırma Yavuz Sultan Selim Anadolu Lisesi sunar. Ve 2 saniyeden video kapanır. Ortalama izlenme süresi 1 saniye. Ya da bir reklam filmi gibi başlasa, arkada motivasyon dolu bir müzik, güçlü bir seslendirici şöyle dese mesela: 45 personeli, 455 öğrencisiyle bir marka değeri taşıyan bölgenin en başarılı liselerinden biri. İşte Bandırma Yavuz Sultan Selim Anadolu Lisesi. Klişe. Daha coğrafi bir başlangıç olsa nasıl olur? Hep yapmayı istemişimdir. Üç boyutlu bir dünya haritası, sonra yaklaşıyoruz ve tada, işte okulun konumu. Gerçi adresi harita uygulamasına yazınca da aynısı oluyor. Eskisi kadar cazip değil sanırım. Ne yapalım, ne yapalım? Buldum. Mutlu çocuklar olsun. Kameraya el sallasınlar mesela. Hem gülsünler hem el sallasınlar. O kadar çok el sallayan çocuk olsun ki okulda bunun dersi olduğu düşünülsün. Of, sürekli herkesin aklına ilk gelen şeylerle uğraşıyorum günlük. Oysa ki başlarken çok şey anlatabilirim gibi gelmişti. Her yıl katıldığımız uluslararası projelerde okulumuzun tanıtımı benim yaptığım videoyla olsun istemiştim. Kültür ve sanata önem veren, sporda bizi temsil eden, bilimsel proje çalışmaları yapan, doğa dostu tüm arkadaşlarımı ve öğretmenlerimi gururla göstermek istemiştim. Keşke sihirli bir değnek olsa da düşündüklerim kısa bir filme dönüşse. Aslında hepsinin haberleri, görüntüleri sosyal medya hesaplarımızda var. Kısa bir videoda nasıl anlatabilirim ki? Şimdilik buraya kadar günlük. Bunların hepsini aklımda tutmak için bir metaforla bitiriyorum. Okulumuz tıpkı bir ağaç gibi. Biz hep gövdesine bakıyoruz çünkü oradayız. Köklerimiz ise mezunlarımız. Yurt içinde ve yurt dışında eğitim ve iş alanlarındaki başarılarıyla bu ağacı daha da sağlamlaştırıyorlar. Sivil toplum örgütleri ve toplum yararına çalışan dernekler, kulüpler, onlar toprak altındaki miseller gibi. Bizim duyularımız, duyarlılığımız. Evet günlük, meyve veren bir ağaç. Anlatmak istediklerimin hepsini hatırlamak için iyi bir metafor bence.